Ham pamuğun el emeğiyle işlenerek iplik yapılmasının ardından eski tip tezgahta dokunarak kumaş haline getirilen ve yedi asırlık mazisi olan nikfer bezi son demlerini yaşıyor.
Ne olacağız ileride? Ah, ah, bizim gençliğimiz hep bunlardan geçti değil mi?
Nikfer bezi Osmanlı döneminde gemi yelkenlerinin yapımında, yurt dışına yollanan ürünler için yapılan dayanıklı çuvalların imalatında, Anadolu halklarının bel bölgesine sarılan kuşağın yapımı gibi alanlarda kullanıldı. Cumhuriyet döneminde de güncelliğini yitirmeyen nikfer bezi, ceket, pantolon, gömlek gibi giyim eşyalarının imalatında kullanılmış, kalitesiyle ülke çapında üne sahip olmuş. Ancak özellikle şehirleşme ve sanayileşme ile birlikte köyden kente göçün hızlanma süreçlerinden sonra gittikçe azalmaya yüz tutan nikfer bezinin üretimi günümüzde de durma noktasına geldi. Bir dönem ülke çapında marka değeri olan bir ürünü işleyen tezgah sayısı bire kadar düşerken son üretici Ümmühan Nine inatla çalışmayı sürdürüyor.
Tam pamuğunu dokunacağım. Ya bak sen bozmuyorsun. Dışarıda gitti. Genellikle yıkarlar ya. Kimse oturmaz. Nerede gel
seksen yaşında olduğunu, on yaşında başladığı işe yetmiş yıldır devam ettiğini söyleyen Ümmühan Apalı, bir ömür geçirdiği tezgahıyla olan yol arkadaşlığını şu sözlerle anlattı.
Oo, ben bu işe bu kadardan beri bak ediyor. Ona kaçın sene doğdum biliyorum ben. Bilmiyorum ona. Cahil okumuş oluversem of gari. Oku yazarlığım yok. O zamanlar para yok, hafızlık vardı ya. E, okul, okulu yazı geldiklerinde samanda mı defi koydular bize, bana. Şimdi kalım olsa ben burada indiydim. Sabahlan kalkan adamlar odunu giderlerdi. Kalat buna. İşi oydu. Ona çiğdi giderlerdi kızım. Onu boydu zanaatları.
Ümmühan Nine günümüz gençlerine mesleğini öğretmeyi çok istediğini ama gençlerden böyle bir talebin gelmediğini söyledi.
Öğrenme yola, öğrenme yola. Öğrenme yola oğlum. Öğrenseler bir karınların içinde bulunsa bir şey mi olacak bu? Öğrenme yola. Öğrenseler, öğretmişler, koca karı öğretmiş şeytan atın desinler. İyi anamız babamız öğretmiş biz bunu, bununla yine kendi.
Ümmühan Apalı'nın dokuduğu nikfer bezini kuşak haline getiren oğlu Terzi Ali Apalı ise nikfer bezinin tarihi değerinin çok büyük olduğuna dikkat çekerek bu bezin geçmişiyle ilgili bilgiler verdi.
Aşağı yukarı yedi yüz yıldan beri devamlı olarak dokunmuş. İlk aşaması pamuktan iplik haline getirme şekli şu şekildir. yüzde yüz ham pamuktan, tarladan çıkan pamuktan şu şekilde ip haline getirilmeye başlaması ilk aşaması. aşaması. Gemi yelkenlerinde, gemilerde, belli yerlerde kullanılmış, aşırı miktarda kullanılmış. bin dokuz yüzlü yıllardan sonra Cumhuriyet'in ilk yıllarında elbise olarak kullanılmış. O kıtlık yıllarında bizim Nikfer'de En az on beş yirmi tane terzi tarafından bu kumaşlar pantolon, gömlek, ceket türünde dikilip diğerdeki köylere, ileride sulak olan yerlerden bu elbise karşılığı arpa, buğday, mısır tanelerine değiştirilmiştir. Ve bunun üzerinden Nikfer'de hiçbir o dönemlerde, savaş dönemlerinde açlık sorunu hiç yaşanmamış.
Konuyla ilgili konuşan Nikferli araştırmacı yazar İbrahim Afatoğlu, tarihimize ve kültürümüze sahip çıkmanın hamasi söylemlerle değil, destekleyici uygulamalarla mümkün olduğuna dikkat çekerek, üniversitelerden Kültür Bakanlığı'na kadar tüm kurumların Nikfer bezinin yaşatılması için harekete geçmesi gerektiğini söyledi.